Gel.
Demir Bey müsait misiniz?
Müsaitim. Buyurun Selin Hanım.
Vedat Bey'in selamı var. Size teşekkür etmek için çiçek almak istedim. Vedat'ın serası geldi aklıma.
Neden o çiçek?
Vedat Bey seçti. Siz anlarmışsınız.
Anladım.
Beni aileme karşı zor durumdan kurtardığın için teşekkürler. Leyla ve Firuze teyzenin yalanlarını bozmadığın için. Babamın sert sözlerine katlandığın için. Otelde kaldığın için. Beni dün eve yetiştirdiğin için. Çok zor bir durumda bana destek oldun. Çok sağ ol. Annemler bugün gidiyor.
Hafta sonu gidecekler sanıyordum.
Ama böylesi daha iyi. Herhalde. Daha fazla yalan söyleyip suçluluk duymayacağım. Ama yine de
Benim yüzümden oldu değil mi? Yani gece beni uyarmaya geldin diye. Çok üzgünüm.
ben de.
Biraz daha kalmaya ikna edemez misin?
Gideceklerini duyunca sevinirsin sanmıştım.
Yalnızca iki gün kaldılar. İkisinde de gördükleri tek şey sorunlar oldu. Bir tek gün bile sıkıntısız geçirebilselerdi içleri rahat ederdi.
Peki ya babam? Onun da içi rahat edecek mi? Konuştun mu?
Benim babam hakkında konuşmayacağız Selin.
E, ama bizimkiler hakkında konuşuyoruz.
Sen seninkileri idare edemiyorsun çünkü.
Senin de nasıl idare ettiğini gördük. Dün Vedat'a bağırıyordun baban arasın diye.
Bu yüzden gittin değil mi Vedat'a? Çiçeği bahane ederek babam hakkında ağzından laf almak için mi?
Ay ne alakası var canım? Benim kafam öyle çalışmıyor bir kere. Ayrıca ondan laf alsam gelip sana niye sorayım?
Nereden bilebilirim Selin? Kafanın nasıl çalıştığını hala çözemedim.
Hı.
Buyurun Azmiye Hanım.
Ay pardon, çok rahatsız ettim ama Dirim Hanım sizinle evinde görüşmek için ısrar ediyor. Eşi evde yokmuş da bugün.
Ay yok artık. Bayağı açıktan.
Tam olarak ne dedi?
Eşi dönmeden değişiklikleri netleştirmek istiyor. Sürpriz yapacakmış.
Öyle söylesenize o zaman Azmiye Hanım. Niye yarım yamalak anlatıyorsunuz?
Aa, pardon.
Bugün öğlen yemek planım var.
Hah, bekleyebilir.
Tamam, dönünce o zaman. Dirim Hanım'ı arayıp uğrayacağımı söyleyin.
Aha, tamam.
Siz de geliyorsunuz Selin Hanım.
E, ama sadece sizi çağırmış. <laughs> Ben, ben hiç rahatsız etmeyeyim. E, tamam, anladım.
Haber verdim Demir Bey.
Teşekkürler.
Nereye gidiyor bunlar?
Hı?
Nereye gidiyorlar?
Dirim Hanım'a.
Ben neden geliyorum anlamıyorum ki. Sen daha iyi anlaşıyorsun zaten. Ha, neydi? Kendimi size teslim ediyorum Demir Bey.
Müşterilerimizin istekleriyle dalga geçmeyecek kadar profesyonel davranabileceğinizi düşünüyorum Selin Hanım.
Dirim Hanım'ın istekleri pek de iş çerçevesine uymuyor sanki.
Dirim Hanım sadık bir müşterimiz. Aramızdaki iletişimi yönetmek de benim işim.
Ha, gönlünü hoş tutup sana ısınmasına izin vereceksin.
Abartıyorsun Selin. Kadının öyle bir tavrı yok. Ne oldu Selin?
Ya ben hiç hazırlıklı değilim ki. Dirim Hanım'la en son ne konuştunuz, biz en son ne yapmıştık? Kafamda hiç net değil. Bir soru sorsa cevap veremeyeceğim.
Allah'tan çalışmalarımızı yanımda getirdim. Yolda bakarız.
Durmak yoktu aşksa, inanmışım yalancıya. Kalbim senle durdu, hepsi boşlukmuş oysa. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. Aşksa inanmışım yalancıya. Kalbim senle durdu, hepsi boşlukmuş oysa.
İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbinden. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke.
Tatam! Dirim Hanım'ın harikalar diyarına hoş geldin. Şimdi içeride göreceklerine hazır ol. Çünkü onlar Dirim Hanım'ın iç mimarlara ve Artemim'e karşı kazandığı zaferler.
Abartmayı çok seviyorsun değil mi?
Hoş geldiniz Demir Bey.
Çıkıyor muydunuz? Sonra da yapabiliriz toplantıyı.
Yo, sizi bekliyordum. Aslında yeni elbisemi denerken yakaladınız beni. Nasıl olmuşum?
Eminim eşiniz çok beğenecektir.
Teşekkürler. E, kapıda kaldınız. Buyurun içeriye geçin, konuşalım.
Tabii.
Ah! Merhaba Dirim Hanım. Ay çok güzel elbise, bayıldım.
Sen de mi buradaydın? Geleceğini bilmiyordum.
Ha, benim için de sürpriz oldu aslında.
Geçelim mi?
Tabii. Ben yolu biliyorum. Aa, birini mi bekliyordunuz?
Hayır şekerim. Demir Bey belki açtır diye düşündüm.
Fazla vaktinizi almayalım. Ee, yapılacaklara bakıp hemen ofise dönmemiz lazım.
Ah, çok ince düşünmüşsünüz. Demir Bey de yolda bana ne kadar acıktığından bahsediyordu.
E hadi buyurun o zaman.
Teşekkür ederim. Yemek için birine sözüm var.
Aa, çekinmeyin Demir Bey. Bu da iş yemeği sonuçta.
Lütfen beni kırmayın. Hem yiyelim hem konuşalım. Buyurun.
Buyurun Selin Hanım.
Aa, yo yo, ben tokum. <laughs> Ben yukarı çıkıp notlarımı alayım.
Selin Hanım, e, sonra hep birlikte bakardık.
Aa, yo yo yo. Ben evi zaten biliyorum. Ayrıca tek başıma daha hızlı olurum. <laughs> Siz keyfinize bakın.
Harika.
Selin Hanım.
Yanınızda elemanınızı getirmeniz gayet güzel olmuş. Bırakalım kızcağız işini yapsın. Böylelikle geç kalmamış oluruz.
Siz rahatınızı bozmayın. Ben yokmuşum gibi.
Acele etme canım. Dikkatli bak. Gereken her şeyi incele.
Size afiyet olsun.
Gidelim mi? Açar mısınız?
Tabii.
Bu ne ya?
Dilerseniz özgeçmişimi gönderebilirim size.
Çok şakacısınız Demir Bey. Ben daha kişisel şeylerden bahsediyorum. Mesela bekar mısınız Demir Bey?
Ay Demir, yüzünün halini görmek için neler vermezdim.
Hı hı. Pardon. İner misin artık aşağı?
Yok öyle şey Demir Efendi. O kadar söyledik dinletemedik. Kendin gör şimdi.
Hmm, yemiyorsunuz, beğenmediniz mi?
Ha yok, açıkçası ben aç değilim. Çok affedersiniz.
Dirim Hanım'la yalnız kalabilecek kadar profesyonel olduğunuzu düşünüyorum Demir Bey.
Selin. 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 Selin.
<gasps> Ay inanılır gibi değil. Bu kadının zevksizliği kusursuz. Ay hiç sekmiyor. Bu ne ya? Güllü koltuk mu olur? Saçmalık. Şöyle evim olacak, böyle mi döşeyeceğim ben?
Ne yapıyorsun Selin burada? Niye aşağı gelmiyorsun?
Özel konuşmalarınızı bölmek istemedim. Dirim Hanım'ın seni daha iyi tanımasına mani olmak hiç istemem.
Sen bizi mi dinliyordun? Bana söylediklerini duydun ve aşağı inmedin mi yani?
Ama sana müşterilerin üstünde cazibeni kullanman çok yanlış demiştim. Kendin kaşındın.
Hemen aşağı iniyoruz. İkimiz birlikte. Ağzını bile açmıyorsun. Veda edip hemen buradan gidiyoruz. Ha, çabuk.
Ama benim işim daha bitmedi.
Ben bitti diyorum.
Tamam patron.
Hadi hadi.
Tamam tamam.
Ah Demir Bey, nerede kaldınız?
Kusura bakmayın beklettim.
Halledebildin mi canım işlerini?
Evet. <laughs> Üst katlar bitti. Gereken bütün detayları not aldım. E, e, artık benim işim bittiğine göre ben gidebilirim.
Ah süper. Hemen dönüp çalışmaya başla sen. Biz de Demir Bey'le kalan detayları hallederiz.
Öyle olmaz Selin Hanım. Birlikte geldik, birlikte döneceğiz.
Aa, yo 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 ben bir taksi çağırırım.
Demir Bey, Selin Hanım'ı benim şoförüm de bırakabilir. Ben haber vereyim.
Aa, yo yo hiç gerek yok. Ben kendim hallederim.
Halledemezsiniz Selin Hanım. Bundan sonraki toplantıya da birlikte gidecektik hatırlarsanız.
Başka toplantınız mı vardı?
Kusura bakmayın. Siz bugün acil davet edince diğer toplantıyı iki saatliğine kaydırmıştık. Selin Hanım da bütün notlarını aldığına göre biz kalanına ofiste devam ederiz.
E ama olmadı böyle. Daha göstereceğim yerler vardı.
Bir dahaki sefere daha kalabalık bir ekiple gelip bütün detayları en ince ayrıntısına kadar çözeriz. Siz hiç merak etmeyin. Çok teşekkürler. Yalnız bir çantamı alıp hemen geliyorum.
Dirim Hanım siz gerçekten çok zevkli bir kadınsınız. Yatak odasındaki leopar detaylarına bayıldım.
Selin Hanım şimdiden geç kaldık bile. Buyurun. Çok teşekkürler. Hiçbir şey söyleme. Sadece arabaya bin. Hiç gülme Selin. Bu yaptığın var ya çok çok kötüydü Selin. Gülme.
Çok şakacısınız Demir Bey. Bekar mısınız Demir Bey?
Daha devam edecek misin?
Ben de tam elbisemi deniyordum. Güzel olmuş mu Demir Bey?
Ya yapma şunu lütfen Selin. Vallahi tüylerim diken diken oluyor ya.
Ya beni oraya hiç götürmeyecektin. Şimdi elime düştün işte. Bu şakalar hiç eskimez. Sabah akşam sana dirim taklidi yapacağım.
Bir an aşağıda beklerken ne düşündüm biliyor musun?
Ne?
O kadını bilerek başıma sardığını. Beni yıldırıp Artemim'den gönderebilmek için o kadını kasıtlı olarak başıma sardığınızı. Selin?
Öyle zaten. Şaka yapıyorum Demir.
Çok güzel şakaydı. Bravo.
Ne yapardın? Yani gerçekten öyle bir şey yapmış olsak.
Hayal kırıklığına uğrardım. Daha zekice bir plan yapmanızı beklerdim çünkü. Tamam, o kadın zor bir müşteri ama bu kadarının beni kaçırmaya yeteceğini ummanız çok çocukça olurdu.
Tabii canım. O kadar da değil. Ayrıca dirimi sen sardın başına. Öyle yatağın üstüne ayna koyalım. Şöminenin ateşinin yansımaları falan. Kadının zaten bir yarım aklı vardı, onu da sen aldın.
Ay aman aman, uğraşılmaz onunla. Zorlamamak lazım. Yalnız evi dediğin kadar zevksizmiş.
Vallahi çok acıkmışım. Hadi ben bir şey yemedim de senin bu kadar acıkmanı anlamadım.
Hiçbir şey yemedim Dirim'in evinde.
Niye? Yemeğine ilaç atar diye mi korktun?
Ha ha.
Vallahi ben olsam korkardım. Seni böyle yiyecek gibi bakıyor.
Sen bırak şimdi onu. Evet. Seni dinliyorum. Birlikte bir yemek yiyelim. Konuşmak istediğim şeyler var demiştin. Selin.
Hı. Bir dakika.
Bak anladım, tamam mı? Yalan söylediğin için üzgünsün. Bunu daha fazla mesele haline getirme artık.
Sen benim yalan söylediğimi... Yani sen...
İkimiz de sürekli yalan söylüyoruz. Ve ikimiz de alışkın değiliz. Ailene yalan söyledik. Öncesinde de şirkettekilere aynı evde yaşadığımızı söyleme demiştim. Üstüne Alara'yı idare etmek zorunda kaldık. Sen benim için gerçekleri sakladın, ben de senin için. Bu işte birlikteyiz. İkimiz de böyle olsun istemedik ama hayat bizi bir şeye sürükledi.
Biz ne yapacağız Demir?
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her şeyi bir günde çözemeyeceğimiz ortada. Bugün yeterince yorulduk zaten.
Şirkette işin yoksa direkt eve geçelim mi? Ben dün gece hiç uyumadım ve kendi yatağımda daha rahat ediyorum.
Haklısın. İnsan kendi yerini arıyor. Otobüslere kalkmak üzere.
Ay dur, Selin arıyor.
Alo anneciğim. Otogarda mısınız?
Otobüse binmek üzereyiz Selin'cim. Merak etme, geliriz biz yine. Üzülme sakın, tamam mı?
Tamam anneciğim. İyi yolculuklar. Bu iki günde size yaşattıklarım için özür dilerim. Ama bir dahaki gelişinizde unutturacağım. Söz.
Tamam kızım. Hadi öpüyorum seni. Bak baban da selam söylüyor. Allah'a emanet ol.
Sen de selam söyle. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Bak gidince mesaj atmayı unutma. Öpüyorum ikinizi de.
Ay. Hadi işimize devam.
İyi misin?
Dirim Hanım'la uğraşırken unutmuştum. Hatırlayınca yine kötü oldu. Şimdi o ev bomboş gelecek. Hep böyle oluyor biliyor musun? Yani uzun süre görmeyince bir şey yok. Ama bir kere görünce yani işte alışıyor insan. Şimdi bütün odalarda izlerini arayacağım. Demir, ara babanı gelsin. Bizimkiler gitti işte.
Lütfen özel hayatımla ilgili konuları bana bırak, olur mu? Bu konuda da ısrar etme.
Gelmesini istememenin bizimkilerle bir ilgisi yoktu değil mi? Senin babanla aranda başka bir sorun var.
Selin şu konuyu kapatır mısın artık? Hadi bitirdiysen kalkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.